Günaydın arkadaşlar. Kümesimizde sabah rutinimiz. Civcivlerimizi kontrol ediyoruz. Antibiyotikli sularını veriyoruz. Yemlerini veriyoruz. Gümüş zibrit. Türkenlerimiz. Kendimize ayırdığımız ispençlerimiz, kar yağdı. Her sabah bunları kontrol ediyoruz. Burada da aynı. Burada köy civcivlerimiz. Burada ayağı sakat olan bir civcivimiz var. Doğuştan ters dönmüş ayağı. Kendi elimizle suyunu veriyoruz. Yemini kendi yiyor sonra. Burada kendimize büyüttüğümüz damızlıklarımız, kar yağdı, ispençlerimiz. Burada da aynı. Buf Amerikanolar, mavici yumurta. Damızlıklarımız daha yumurtaya başlamadı. Her gün sabah sularını, yemlerini veriyoruz. Suluklarını yıkıyoruz. Bugün de makinamızı temizleyeceğiz. Yarın tekrar yumurta yüklememiz var. Günlük rutinimiz bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar.